Of, canım çok tatlı istedi. Tatlı olsa da yesek. Aşkım, tatlı yapalım mı?
Süper olur.
Hayır dese şaşarım zaten. O zaman tatlı tariflerine bakalım bir. Ne yapsam? Bence bir güzel magnolia gider buraya. Böyle çilekli, muzlu, of, of. Buldum tarifimi ben. Magnolia yapıyoruz.
Süper.
Tamamdır. Evet arkadaşlar, ben geldim. Siz de sıkmamak için malzemelerimi önceden hazırladım ve şu an buradayım. Bunu en pratik şekilde nasıl yaparız diye düşündüm. Şu şekilde. Zaten bunun ilk muhallebisi olacak. Muhallebi olduğu zaman biz de yanında süsleme malzemelerini hazırlayacağız. Çünkü muhallebinin belli bir soğuma süresi olacak. Şimdi öncelikle neler lazım sizlere de bir göstermek istiyorum. 1 su bardağı toz şekerimiz. Tenceremize ekliyoruz. 2 adet yumurta sarısı. Yumurtalarımızın sarılarını çıkartacağız. Buraya atla bakalım. Ve 1 kahve fincanı mısır nişastası. 2 tepeleme yemek kaşığı un. 1 tepeleme, 2 tepeleme, 1 paket vanilyamızı da tenceremize koyuyoruz. 1 litre sütümüzü tenceremize boşaltacağız.
Sütü de tenceremize boşalttığımızda çırpıcımızla çırpacağız. Tüm topaklanmalar gidene kadar çırpalım. Muhallebimizi ocağa alalım. Koyulaşıncaya kadar pişirelim. Evet arkadaşlar, şu an muhallebim ocakta ve pişmekte. O koyulaşıncaya kadar pişmeye devam edecek. Onu sık sık ara ara çırpmaya devam edeceğim ben de. Bu süre zarfında magnoliamızı süslemek için de muzlarımızı dilimleyeceğiz. Ayrıyeten de çileklerimizi dilimleyelim ve bisküvilerimizi de rondodan geçirelim. Şu şekilde ufak parçalar olana kadar bunu rondodan geçireceğiz. Daha sonra da orta kısımlara serpiştireceğiz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz pişti. Soğuyana kadar onu beklettim. Şu kıvama geldi, böyle muhallebi kıvamında şu an tam. Soğuduktan sonra içine kremamızı ekleyebiliriz. Tamamen karıştırıyoruz. Tamamdır. Şimdi ilk önce bardağımızın altına ufalamış olduğum bisküvi parçalarını koyuyorum.
Allah'ım ağzım sulandı. <laughs> Bakayım. Bu kadar yeter. Yanına çileklerimizi yapıştırıyorum. Bir üst katmanına da daha sonra muzlarımızı yapıştıracağım. Muhallebimizi de dökelim içine. Biraz daha bisküvi parçacığı. Muzlarımızdan da ilave edelim süslemelerimize. Ya sen niye böyle düştün? Senin dik durman lazım. Sen Bihter Ziya gibisin. Hatta muzu biraz daha fazla koymak istiyorum. Evet. Muhallebimizden tekrardan döküyoruz. Yardımcı kaşığımızla şöyle kenarlarını da dolduralım. Üzerine azıcık bisküvi, biraz çilek, çok az bir muz. İyi oldu galiba ya. Magnolia tarifimizi yaptık ve bitirdik tatlımızı. Dolapta dinlenmede bıraktım biraz ve bol bol dinlendiler. Şimdi onları afiyetle yeme zamanı. Evet arkadaşlar, tatlı krizimi ben bir şekilde geçiştirdim. Bu tatlı benim en iyi kurtarıcım diyebilirim. Muhallebisini yapmak çok basit. Sadece biraz soğumasını bekliyorsunuz. Geri kalan işlemi de siz zaten meyveleriniz ve süslemelerinizi yapıyorsunuz. Yani diğer tatlılar gibi çok uğraşlı değil. Kısa sürede çok tatlı ve aşırı damak zevkime uygun bir tatlı benim için. Peki sizler tatlı krizine girdiğinizde neler yapıyorsunuz? Bana alta yorum olarak bırakırsınız. Bakalım sizler tatlı krizine girdiğinizde ne kaçamaklar yapıyormuşsunuz? Ben de onları okurum. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, magnolialarımız <laughs> bitti. Tanesi 5 lira. <laughs> Magnolialarımız, niyalarımız. Magnolialar, <laughs> ya söyleyemiyorum. Allah'ım. Magnolia, niye? Ah. Yeter artık.
Onları kamera arkası yapacağım.
Hayır sakın.
Yapacağım yapacağım, çok güzel.
Magnolialar, evet arkadaşlar, magnolialarımız, ninalarımız. Evet arkadaşlar demesem mi acaba, onda mı bir keramet var? <laughs> Magnolialarımız bitti. Evet arkadaşlar. <laughs> Güzel mi gidiyordum yoksa? <laughs> Batırdım şu an. Başlıyorum. Nino, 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 Nino.